Heh, buyur karıcığım.
Sen evin yolunu bilir miydin? Ha? Defol git lüzumsuz herif.
Ya bir günde beni farklı bir törenle karşıla kardeşim ya.
Kardeş mi?
Yani karıcığım, <laughs> yani hayat arkadaşım anlamında şey aldı. Ne gülüyorsun lan? Velet, niye kıkırdıyorsun? Oğlum senin dışarıda arkadaşların yok mu lan? Git dışarıda oyna. Hadi sıpa.
Şşş, sana diyorum çık git dışarı. O çocuk burada kalacak, tamam mı? Anası gelene kadar burada kalacak.
Ya karıcığım bağırma, bir sakin ol ya. Ya iyi günümde, kötü günümde sürekli olarak beni rezil ediyorsun. Yemin ediyorum sokakta önümü kesip bu kadına nasıl dayanıyorsun diye bana acıyor adamlar ya. Ya komşular da rahatsız oluyor. Yapma kurban oldum ya.
Beter ol. İyi gün mü gösterdin bana?
Vay, şimdi böyle oldu ha. Sen var ya, sen nankörsün nankör. Bak şu komşunun veledine gösterdiğin o ilginin zerresini göstermedin bana. Sana ben ömrümü harcadım, ömrümü neler verdim ya.
Aa neler verdin bana ha? Neler verdin göster.
Allah Allah, yine ne yapmışım acaba? Vallahi çok merak ediyorum. Ne yaptım acaba?
Hayır yine ne yapmadın acaba? Ha? Yine ne yapmadın? Şu haline bak. Üf. Ay bu koku ne böyle? Şalgamla bayat balık kokusu karışımı bir şey. Çık git bu evden.
Şimdi bak...
Çık git çık. Pis herif.